Merhaba arkadaşlar, amatör iki testin çözümleriyle devam ediyoruz. Demiş ki şekildeki bobine doğru akım üretici bağlanıyor, akım üretiliyor ve bu durumda K L M noktalarındaki manyetik alan yönleri sorulmuş. Şimdi arkadaşlar üreticimiz ne yapacak? Bir akım üretecek. Üreticinin ürettiği akım artıdan eksiye doğru bu yönde geliyor. Dikkat ederseniz burada tel kayboluyor. Niye? Arkadan dolaşıyor. Yani akım arkadan öne doğru şu yönde ne yapıyor? Bir yol izliyor. Akım bu yönde dairesel bir yol izlediği için ne yapıyorsun? Sağ elini alıyorsun. Akım dairesel olduğu için dört parmağın daire şeklinde dört parmağını akım yönünde şöyle arkadan öne doğru ne yapıyorsun? Sarıyorsun. Arkadan öne doğru sardığı zaman açtığın baş parmak nereye gösterecektir? Sağ tarafı. Yani bunun manyetik alan nereye doğru olacaktır? Sağa doğru olacaktır. Dolayısıyla bu manyetik alan ne yapacak? Buradan dışarı doğru çıkacak. Dolayısıyla M bölgesinde ne olacaktır? M bölgesinde sağa doğru olacaktır. O manyetik alan buradan çıkan manyetik alan ne yapacak arkadaşlar? Buradan çıkan manyetik alan buradan dönecek ve L'nin olduğu bölgede nereye doğru gidecek? Sola doğru hareket edecek. Ve o manyetik alan buradan tekrar şurada K'nın olduğu yerde tekrar sağa doğru ne yapacaktır? O kapalı sistemi oluşturacaktır. Sonuçta manyetik alan kapalı bir yol izliyordu. Dolayısıyla K'da nereye doğru? Sağa doğru olacaktır. L'de sola doğru olacak. M'de sağa doğru olacak. Yani cevabımız Edirne olacaktır. İkinci sorumuz sayfa üzerinde şekildeki bir yerleştirilmiş sonsuz noktadaki K L tellerinden on i ve on iki'lik akımlar geçiyor. Oradaki bileşke manyetik alan soruyor. Şimdi arkadaşlar K'dan geçen akımın bu O noktasında oluşturduğu manyetik alan nereye doğru? Sağ eline aldığın akım düz bir yol izlediği için baş parmağı akım yönünde tuttum. Baş parmağı akım yönünde tutunca büktüğün şu dört parmak O'nun olduğu bölgede sağ tarafta nereye doğrudur? İçe doğrudur. Yani K'nın manyetik alanı nereye doğru olacak? İçe doğru olacak. Peki değerine bakalım. Değeri ne? iki K bu formülden geliyor zaten. Telden geçen akımımız on i bölü tele olan dik uzaklığı. E zaten şurasını ne yapmış dikkat ederseniz doksan derece vermiş. Burası doksan derece olduğu için demek ki bu telin şu O noktası olan dik uzaklığı ne kadar olacaktır? beş D olacaktır. Bölü beş D. E on ile beşi sadeleştirsek iki kalır. iki ile ikiyi çarparsak dört K I bölü D olacak. Aynı şekilde L'den geçen akıma bakalım. Şimdi L telinden geçen akım şöyle sağa doğru on ikilik akım geçiyor. O zaman sağ elin baş parmağını akım yönünde tuttuğun zaman şöyle bükülen dört parmak ne yapacak? Telin alt bölgesinde sayfanın içine doğru gireceği için O'nun olduğu bölgede onun manyetik alanında nereye doğru? İçe doğru. Peki değerine bakacak olursak ne kadar? iki K çarpı telden geçen akımımız ne kadar? Telden geçen akımımız on iki I bölü uzaklık. Ama hangi uzaklığı alacağız? Biz dik uzaklığı alacağız. Yani bize gerekli olan uzaklığımız neresidir? Şu mesafedir. O telin o noktaya olan dik uzaklığı. E şimdi burası doksan ise şurası otuz yedi ise şu açı kaç derece olacak? elli üç. Burası dik olduğu için doksan. Şurası nedir? otuz yedidir. Bu ne? üç, dört, beş üçgen. doksanın karşısı işte beş D ise elli üçün karşısı şu bizim istediğimiz dik uzaklık burada kaç D'dir? dört D'dir. Dolayısıyla bunu dörde bölersek on iki ile dördü sadece üç kaldı. üç kere iki altı K I bölü D olacak. E bileşkeye sormuş. İkisi de içe doğru olduğu için toplayacağız. altı dört daha bileşke ne olacak? on K I bölü D çıkacaktır.
Üçüncü sorumuz sonsuzluktaki K L M paralel üç tane tel var. Bunların üçü de sayfa düzlemine dik. K'nın O'da oluşturduğu manyetik alan. Şimdi akım düz bir yol izlediği için sağ elin baş parmağın akım yönünde. Yani nereye doğru tutuyorsun? Sayfanın dışına doğru tutuyorsun. O zaman sayfanın dışına doğru tuttuğun zaman şu büktüğün dört parmak ne yapacak? Şöyle dairesel saat yönünün tersine doğru dönecek. Ama bize neredeki lazım arkadaşlar? Tam O'daki lazım. O zaman telle O'yu birleştirirsen bu senin yarı çapındır. İşte oradaki manyetik alan o yarı çapa ne olacaktır? Dik olacaktır. Yani K'nın manyetik alanı nereye doğru olacak? Sağa doğru olacak. K'nın oluşturduğu manyetik alan sağa doğru. Peki buna B demiş. Şimdi iki K'ları boş vereyim. Sabitler sonuçta hepsinde iki K olacak. B olarak tanımladığı için. K'dan geçen akımımız ne kadar? K'dan geçen akımımız bir. Uzaklığımız da bir D olduğu için bir bölü birden buna bir B demiş. Peki L'den geçen akımın oluşturduğu manyetik alana bakarsan yine sağ elini alıyorsun. Baş parmağı akım yönünde, yani bu sefer sayfanın içine doğru tuttuğun zaman. Şöyle büktüğün zaman o bükülen dört parmak nereye gösterecek bu sefer? Şöyle saat yönünde dönecek. Ama bize neredeki lazım? Tam O'daki lazım. Telle O noktasını birleştirirsen bu senin yarı çapın olacak. Ve manyetik alan şöyle saat yönünde döndüğü için tam orada yarı çapa dik nereye doğru? E o da sağa doğru olacak. Yani L'nin manyetik alanı o da nereye doğrudur? Sağa doğrudur. Akımımız iki, uzaklık bir olduğu için o zaman iki bölü birden buna da iki B diyeceğiz biz. M teline bakacak olursak oradan da ne yapıyor akım? Sayfanın içine doğru geçiyor. Sağ elin baş parmağı akım yönünde, yani sayfanın içine doğru tuttuğu zaman bükülen dört parmak şöyle saat yönünde ne yapıyor? Dönüyor. Bize ise ne lazım? Tam O noktası lazım. Telle O noktası birleştirirse bu senin yarı çapın. Manyetik alan ise o yarı çapa dik olacak. Ve saat yönünde döndüğü için tam burada yarı çapa dik nereye doğru? Yukarı doğru. Yani M'nin manyetik alanı ise nereye doğru olacak? Şöyle düşey yukarıya doğru olacak. Akım dört, uzaklık bir olduğu için on ikide ne kadar olacaktır? dört B. E bileşkeyi soruyor. E şimdi bu ikisi aynı yönde olduğu için sağa doğru kaç B oldu? üç B oldu K ile L'nin bileşkesi. M de yukarıya doğru dört B. Aradaki açı doksan derece olduğu için üç, dört, beş üçgeninden bileşke ne çıkacaktır? beş B çıkacaktır. Dördüncü sorumuz. X, Y tellerinden I ve ikilik akımlar geçiyor. Eşit olduğuna göre hangi noktada manyetik alan sıfır olur? Şimdi arkadaşlar X'ten geçen akıma baktığımız zaman akım nereye doğru? Sayfanın dışına doğru. O zaman sağ elin baş parmağı akım düz yol izlediği için baş parmağı akım yolu tutarsa bunun manyetik alanı ne yapacak? Şöyle saat yönünün tersine doğru dönecek. Dolayısıyla telin şu üst tarafındaki bölgede manyetik alanlar nereye doğru olacak? Manyetik alanlar sola doğru. Tam alt tarafında ise manyetik alanlar nereye doğru olacak? Sağa doğru olacak. Yani X'in manyetik alanı burada sola doğru, burada sola doğru. Şu K'da, şu N'de ve şu P'de ise nereye doğru? Sağa doğru. Peki manyetik alan akımla doğru uzaklıkla ters orantılı olduğu için o zaman L'deki akım bir uzaklık bir olduğu için ben buradaki manyetik alan bir B derim. Buradaki M'dekine akım bir uzaklık iki olduğu için bir bölü iki derim. Aynı şekilde K'daki bir bölü birden bir B deriz. Akım bir uzaklık bir olduğu için. Akımımız bir, şu N noktasının o X teline uzaklığı üç birim olduğu için buradaki manyetik alan bir bölü üçtür. P'deki de nedir? bir bölü dörttür. Bu X'in manyetik alanı.
Aynı şekilde Y telinden geçen akıma bakarsak akım nereye doğru? İçeri doğru geçtiği için sağ elin baş parmağını akım yönünde tutarsam bükülen dört parmak ne yapacak? Şöyle saat yönünde dönecek. Dolayısıyla arkadaşlar o telin üst tarafında nereye doğru olacak? Üst tarafında sağa doğru gidecek. Dönecek. Alt tarafta ise ne olacak? Sola doğru hareket etmiş olacak. Dairesel bir yol izlediğinden dolayı buradaki manyetik alanımız. Dolayısıyla Y'nin üst tarafında ne olacak? Manyetik alanı sağa doğru olacak. Ne kadar? iki bölü birden iki. L'de sağa doğru olacak iki bölü üç. M'de sağa doğru olacak ne kadar? iki bölü dört. Şu N ve P'de ise sola doğru olacak. iki bölü birden buradaki iki. Burası da iki bölü ikiden bir olacak. E diyor ki bileşke sıfır olur. O zaman P'ye bakıyorum. Zıt yönlü ama biri bir, biri bir bölü dört sıfırlamaz. N zıt yönlü ama biri iki, biri bir bölü üç sıfırlamaz. K'da zaten aynı yönlü, onu geç zaten. L'de bire iki bölü üç sıfırlamaz. Ama M'ye baktığımız zaman hem zıt yönlü hem bu iki bölü dört dediğimiz şey de zaten sadece bir bölü iki eşit olduğu için nerede bileşke manyetik alan sıfır oluyor? M noktasında sıfır oluyor. Sayfa düzlemindeki sonsuzluktaki X Y tellerinden iki i'lik akımlar geçmiş ikisinde. K'da oluşturdukları manyetik alan kaç K I bölü D demiş. Dikkat edin arkadaşlar, burada K I bölü D cinsinden soruyorsa formüldeki iki K'yı bu sefer es geçmeyeceğiz. Yani iki K cinsinden yazacağız ki sonuçta K I bölü D olarak sormuş. Şimdi X'te akım içe doğru geçtiği için sağ elin baş parmağı akım yönü tutarsam bükülen dört parmak ne yapacak? Şöyle saat yönünde dönecek. Bize tam neredeki lazım? K'daki lazım. O zaman ne yapıyorsun? O X teliyle K noktasını birleştiriyorum. Bu senin neyin? Yarı çapın. İşte manyetik alan bu şekilde dönecek, dönecek, dönecek. Tam orada yarı çapa ne olması lazım? Dik olması lazım. Dolayısıyla X'in manyetik alanı nereye doğrudur? X'in manyetik alanı buraya doğrudur. E dik olacağı için arkadaşlar şurası eşkenar üçgen olduğu için altmış derece. E doksan olması lazım yarı çapa dik. O zaman şuradaki açımız da kaçtır? otuzdur. Peki X'in manyetik alan değeri ne kadar? iki K zaten formülden geliyor. Telden geçen akım iki bölü uzaklık D. Yani dört K I bölü D olacak. Y'ye bakarsam Y'den akım sayfanın dışına doğru gidiyor. Sağ elimi aldım. Baş parmağımı sayfanın dışına doğru tuttuğum zaman şu bükülen dört parmak nereye gösterdi? Şu yönü gösterdi. Yani burada manyetik alan ne yapıyor? Dairesel bir yol izliyor. Saat yönünün tersine doğru. Ama bize neredeki lazım arkadaşlar? Bize tam K'daki lazım. O zaman yine telle K noktasını ne yap? Birleştir. Bu senin yarı çapın. İşte manyetik alan ise o yarı çapa ne olmak zorunda? Dik. Ve saat yönünün tersine doğru döndüğü için tam burada o yarı çapa dik nereye doğru olacaktır bunun manyetik alanda? Bunun manyetik alanı şöyle yukarıya doğru olacaktır. Sonuçta şuraya dik olması lazım. Şuranın yarı çapa doksan derece olacak. Burası altmış olduğuna göre şu açı kaç derecedir? otuzdur. Bu da kimin manyetik alanı? Bu da Y'nin manyetik alanı. Peki Y'nin manyetik alan değeri ne? E iki K zaten formülde geliyor. iki I telden geçen akım. Uzaklık D olduğu için o da dört K I bölü D. E vektörel o zaman bunun manyetik alanı dört K I bölü D. E bunun manyetik alanı dört K I bölü D. Bakıyorum aralarındaki açı toplamda kaç derece? otuz, otuz ve altmıştan toplamı yüz yirmi. E dört, dört arada yüz yirmi ise bileşke ne olacaktır? Tam açı ortay üzerinde olacaktır. Ve ne kadar olacaktır? Yine dört olacaktır. Bileşke bu yönde ve yine dört olacak arkadaşlar.
Altıncı sorumuz çerçevede düzgün manyetik alan şekilde hareket ediyor. Hangi telde indüksiyon akımının yönü doğru verilmiştir? Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. İndüksiyon E M K'sı ve indüksiyon akımının sebebi neydi? Eksi delta phi B bölü delta T'ydi. Yani manyetik akı değişim hızıydı. Dolayısıyla bir bölgede manyetik akı olacak. O manyetik akı zamanla değişecek. İşte değiştiği için o değişime karşı koyacak yönde bir indüksiyon E M K'sı ve indüksiyon akımı olacak. Şimdi X'te kapalı bir bölge var ve burayı delip geçen manyetik alan var. Nereye doğru? Dışa doğru. Ve dolayısıyla burada bir manyetik akı var. Ve arkadaşlar ne yapıyor? Bu X halkası buraya o manyetik alan bölgesine girdiği için o manyetik alan geçtiği alan giderek artacak. Ve dolayısıyla manyetik akımız ne yapıyor? Artıyor. Manyetik akı değiştiği için burada indüksiyon E M K'sı, indüksiyon akımı oldu. Hangi yönde? E, <coughs> pardon. Buradaki manyetik akımız ne yaptı arkadaşlar? B çarpı A'dan arttı. Çünkü alan büyüyor. O zaman manyetik akı artıyorsa ne yapacak? Buna karşı koyacak. Yani bunu ne yapmak isteyecek? Azaltmak isteyecek. E, azaltmak için o manyetik alan değerini zayıflatması lazım. E, zayıflatması için içinden geçen manyetik alan dışa doğruysa bu adam ters yönde, yani içe doğru bir manyetik alan oluşturmaya çalışacak. İçe doğru bir manyetik alan oluşturması için de sağ el kuralından şu yönde bir akım geçecektir. Yani doğru göstermiş mi? Evet, göstermiş. Y'ye bakalım. Yine kapalı bir bölge var. Burayı delip geçen manyetik alan var. Yani yine burada ne var arkadaşlar? Bir manyetik akı var. İşte B çarpı A. Ama bu çerçeve manyetik alandan çıktığı için o manyetik alan delip geçtiği alan giderek küçülecek ve dolayısıyla manyetik akımız ne yapıyor? Azalıyor. Azaldığı için burada yine bir indüksiyon E M K'sı, indüksiyon akımı oluşuyor. Ama bu sefer azaldığı için ne yapmak isteyecek? Arttırmak isteyecek. Arttırmak için manyetik alanı güçlendirmesi lazım. Manyetik alanı güçlendirmesi için o içinden geçen manyetik alan da aynı yönde. Yani ne yapacak bu adam? Dışa doğru bir manyetik alan oluşturmaya çalışacak. E sağ elin baş parmağını manyetik alan yönünde tuttuğun zaman o zaman bu çerçeveden ne yapacaktır? Bu çerçeveden şu yönde bir akım geçecektir. Yani doğru göstermiş mi? Evet, doğru göstermiş bunda. Z'ye bakıyorum. Yine bir manyetik akımız var. B çarpı A'lık. Ve çerçeve Z çerçevesi manyetik alana girdiği için o alan ne yapacak? Artacak. Ve dolayısıyla manyetik akımız ne yapıyor? Giderek artıyor. Arttığı için ne yapacak? Azaltmak isteyecek. İndüksiyon E M K'sı, indüksiyon akımı oluşacak. Azaltmak için içine geçen manyetik alan ters yönde. Yani manyetik alan dışa doğruysa o adam içe doğru manyetik alan oluşturmaya çalışacak. E sağ elin baş parmağını sayfa düzleminin içine doğru tutarsan o zaman bu çerçeveden şu yönde ne yapması lazım? Bir indüksiyon akımı oluşması lazım. Yani şu yönde gidecek. Oysa verilen yön ters olmuş. Yani doğru gösterdiği kimdir? X ve Y'dir. Sayfa düzleminde dik tellerden I akımı geçerken sayfa düzleminde bulunan özdeş K L M makaranın içinden geçen manyetik akılar fi K, fi L ve fi M olarak vermiş. Buna göre aradaki ilişki nedir diyor. Şimdi arkadaşlar burada iki tane akımımız var, akım geçen sayfa düzleminde dik. Sağ elini aldım, baş parmağı akım yönü tutarsam bunun manyetik alanı ne olacaktır? Bu manyetik alan şöyle saat yönünün tersi yönünde dönecektir. Dolayısıyla bu bölgede yani L'nin olduğu yerde ne olacak bu telin manyetik alanı? Yukarı doğru olacak. M'nin olduğu yerde orada da yukarı doğru olacak. Ancak burada işte akım bir uzaklık bir olduğu için buna bir B dersem şu M halkasının olduğu yerlerde akım bir uzaklık bir, iki, üç olduğu için B bölü üç diyebilirim. E buradan bu şekilde dönen K'nın olduğu bölgede ise manyetik alan nereye doğru olacak? Aşağı doğru olacak. Akım bir uzaklık bir olduğu için bu da nedir? bir B'dir. Bu şu I akımı geçen telimiz. Buna mesela X tel diyeyim. X'in manyetik alanı.
Aynı şekilde burada bir de Y telimiz var. Onun da oluşturduğu bir manyetik alan var. E bakıyorum akım sayfa düzleminin içine doğru düz bir yol izlediği için sağ elimin düz olan baş parmağını akım yönünde tuttuğum zaman büktüğüm dört parmak şöyle saat yönünde ne yapacak? Dönecek. Peki dolayısıyla bu işte bu şekilde döndüğü için şu noktada yani M çerçevesinin olduğu yerde ne olacaktır manyetik alan? Aşağı doğru olacaktır. Böyle döndüğünden dolayı, saat yönünde döndüğünden dolayı yarıçapa dik. Akım bir uzaklık bir olduğu için ne kadar? bir B. E burada aşağı doğruysa çerçevenin şu sol tarafında ise ne olacaktır? Yarıçapa dik olacağı için yukarı doğru. Akım bir uzaklık bir olduğu için burada manyetik alan bir B. Burada da yine yukarıya doğru. Akım bir uzaklık bir, iki, üç olduğu için burada da B bölü üç. Peki manyetik akının formülü neydi? Manyetik akının formülü arkadaşlar o yüzeyi dik olarak geçen manyetik alanla yüzey alanı neydi? Çarpımıydı. Ha bunlar bir de n sarımdan oluştuğu için çarpı sarım sayısı n diyebilirsiniz. E şimdi bunlar özdeş zaten. Yani alanlar aynı, sarım sayılar aynı. O zaman ben bu kapalı bölgelerden geçen manyetik alan şiddetlerine bakacağım. O zaman K'da ne olacak? Biri B bölü üç yukarı doğru, B aşağı doğru olduğu için o zaman bileşke manyetik alan değeri ne olacaktır? İkisini çıkardığım zaman iki B bölü üç olacak. L'ye bakarsam ikisi de aynı yönde olduğu için ne olacaktır? iki B olacaktır. M'ye bakarsak biri B, biri B bölü üç olduğu için ne çıkarırsak iki B bölü üç de o olacak. Dolayısıyla burada büyüklük olarak kıyasladığımız için arkadaşlar ne olacak? Manyetik alan en güçlü L'den geçtiği için o zaman L'deki manyetik akımız en büyük olacaktır. K ve M'de ise ne olacak? Küçük ve birbirine eşit olacaktır. L büyük, K ve M eşit olacak. Cevabımız Adana'dır. Sekizinci sorumuz düzgün manyetik alan içinde bulunan kütlesi M olan düzgün türdeş tel şekildeki bir dengededir. İpte gerilme oluşmaması için arkadaşlar düzgün manyetik alan içinde kütlesi M olduğu için bu cismin zaten aşağı doğru neyi var arkadaşlar? Bir ağırlığı var. Ne kadar? M G. O zaman ipe bir gerilmenin düşürmemesi için o zaman bu ağırlığı M G'nin dışında bir şeyin dengelemesi gerekiyor. İşte bunu dengeleyecek olan da büyük ihtimalle ne olacak? Burada bir manyetik kuvvet oluşturmaya çalışacağım. Nereye doğru? Yukarı doğru bir manyetik kuvvet oluşturacağım ki o manyetik kuvvet bu ağırlığı ne yapabilsin? Dengeleyebilsin. O zaman arkadaşlar mesela ben burada sayfa düzleminin içine doğru olan bir manyetik alan oluşturursam, yani burada manyetik alan sayfanın içine doğruysa, e sonuçta kuvveti bulurken ne yapıyorduk? Tokat atıyorduk. Yani sağ elimizi nasıl tutuyorduk? Düz tutuyorduk. Dört parmak manyetik alan yönünde, baş parmak akım yönünde olunca avuç içi bu tele etkeden kuvvetin yönünü gösteriyordu. O zaman burada arkadaşlar manyetik alan yani dört parmak sayfanın içine doğru tutarsanız e, kuvvetin yukarı doğru olması için akımın hangi yönde geçmesi lazım? Bir yönünde geçmesi lazım ki hani dört parmak içe doğru olsun. Baş parmağımız sağa doğru olsun ki avuç içi yukarıya baksın. Yani manyetik kuvvetimiz yukarı doğru olsun ki ağırlığı dengelesin. Yani manyetik alan eğer orada sayfanın içine doğruysa akımımız bir yönünde gitmeli. Veya tam tersi manyetik alan belki sayfanın dışına doğrudur. O zaman dört parmağı kendinize doğru çevirin. O zaman dört parmak kendinize doğruysa avuç için yukarıya bakabilmesi için ne olması lazım? Baş parmağınızın sola bakması, yani iki yönünde olması lazım. Yani o bölgedeki manyetik alan sayfanın dışına doğruysa o telden ne yapmam lazım benim? İki yönünde bir akım geçirmem lazım.
Manyetik alan sayfa düzleminin içine doğruysa arkadaşlar ne yapacak? Bir yönde akım geçirmem gerekecek. Doğru. Dışa doğruysa iki yönde geçirmem gerekecek. Evet. Manyetik alan bir yönde olursa arkadaşlar, manyetik alan bir yönde olursa buradan geçen akım ya bir ya iki yönde olduğu için manyetik alanla arasındaki açı nedir? Ya sıfır derecedir ya da yüz seksen derecedir. O zaman zaten ona ne yapmaz? Bir manyetik kuvvet etki etmez. Dolayısıyla ne yapmaz? Bu hiçbir şekilde olmayacaktır. Cevabımız bir ve iki Denizli olacak. Dokuzuncu sorumuz demiş ki bir çubuk mıknatıs iple şekildeki tavana asılmış. Çemberin kütle merkezi ok yönünde kayacak şekilde V hızıyla mıknatıstan uzaklaşırsa. Arkadaşlar şimdi bu ne var? Çemberin kapalı bir bölge ve bunun içinden geçen manyetik alan var. Kimin? Mıknatısın S kutbunun manyetik alanı var ve S kutbu olduğu için manyetik alan çizgileri S kutbuna doğru geldiği için çemberin içinden ne yapıyor? Şöyle alt taraftan yukarıya doğru geçen bir manyetik alan çizgileri var. Dolayısıyla burada neyimiz var? Bir manyetik akımız var. B çarpı A. Yalnız çember aşağı doğru indikçe o mıknatıstan uzaklaşacak. Uzaklaştığı için içinden geçen manyetik alan şiddeti zayıfladığı için manyetik akı ne yapacaktır? Manyetik akı azalacaktır. E, manyetik akı azaldığı için burada ne oluşacak? Bu değişime karşı koyacak yerde bir indüksiyon M K'sı ve indüksiyon akımı oluşacak. Nereye doğru? E, manyetik alan azaldığı için ne yapmak isteyecek? Bunu arttırmak isteyecek. E, arttırmak için içinden geçen manyetik alanla aynı yönde, yani yukarı doğru manyetik alan oluşturmaya çalışacak. Sağ el kuralına göre de ne olacaktır? Sağ el kuralına göre de şu yönde, yani artı kabul ettiğimiz yönde bir indüksiyon M K'sı, indüksiyon akımı oluşacak. Tel üzerinde indüksiyon akımı oluşur. Doğru. İndüksiyon akımı artı yöndedir. Doğru. Mıknatıs da V hızıyla çembere yaklaşırsa, yani çember V hızıyla giderken mıknatıs da aynı V hızıyla çembere doğru götürsem, yani birbirine göre bağıl hızı sıfır olursa, yani aralarındaki mesafe değişmezse ne olacaktır? O çemberin içinden geçen manyetik alan şiddeti zamanla değişmeyecek. Yani manyetik akıda bir değişim olmadığı için indüksiyon M K'sı ve indüksiyon akımı ne yapmaz? Oluşmayacaktır. üç ifade de bizim için doğrudur. onuncu sorumuz bir mıknatıs içindeki gibi bir D C kaynağına bağlı sürtünmesi yatay düzlemde rayın üzerinde serbestçe hareket eden alüminyum çubuk görülmektedir. Akı değişiminden dolayı meydana gelen etkiler ihmal ediliyor. Anahtar kapatılırsa, şimdi anahtar kapatılırsa ne olacak arkadaşlar? Bu pil ne yapacak? Bir akım üretecek. Nereye doğru? Artının eksiye doğru. Ve bu alüminyum çubuk üzerinde akımımız ne yapacaktır? Akımımız şu yönde akım geçecektir. Ve buradan gidecek, devresini ne yapacak? Tamamlayacak. Şimdi arkadaşlar burada da bir manyetik alanımız var mı? Var. Ney? E, mıknatısın manyetik alanı. Nereden nereye doğru? N'den S'e doğru. üç boyutlu düşünün arkadaşlar. Şimdi o zaman sağ elinizi aldınız. dört parmağınızı manyetik alan yönde, yani yukarıdan aşağı doğru tuttuğunuz zaman, baş parmağınızı da akım yönüne çevirdiğiniz zaman buna tele etkilenen manyetik kuvvet ne olacaktır? Buna etkilenen manyetik kuvvet şu yönde olacaktır. Dolayısıyla bu manyetik kuvvetin etkisiyle ne yapacaktır? Bu alüminyum çubuk işte ok yönünde hareket edecektir. Yani iki yönünde ne yapacaktır? İki yönünde hareket edecektir. Peki arkadaşlar burada indüksiyon M K'sı ve indüksiyon akımı ne yapılıyor? İhmal ediliyor. Yani sonuçta manyetik akı değişiminden dolayı olan akımlar ihmal edildiği için. E o zaman buradaki direncimiz sabit olduğu için burada alüminyum çubuk var. Burada da direnci ihmal edilen bir ray sistemi var. Sürtünmesiz iletken bir ray sistemi var. Dolayısıyla direnç ve akım değişmediği için hep aynı kuvvetin etkisi gidecek. O zaman kuvvetimiz aynı olduğu için F eşittir M A'dan ivmeli bir hareket yapacak. Yani giderek ne yapacaktır? Kuvvet etki ettiği için, ivme olduğu için hızlanarak bir hareket yapacaktır. İki yönünde ne yapacaktır? Hızlanarak hareket edecektir.